İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün konumuz biraz değişik bir konu. Bilmiyorum demekle başlıyorum bugün. Babam anlatırdı eskiden. Bense şimdi babama kızıyorum. Hasan Ali Yücel ismini duyduğumda ya da köy enstitüyle ilgili bir program haber okuduğumda içim bir hüzün kaplar hep. Aslında sadece köy adı da yetiyor hüzünlenmeme. Köyde ne var demeyin. Köyde bütün insanların, canlıların temel ihtiyaçlarını karşıladığı her şey yetişir. Köy bir emektir. Köy halkı da doyurur, köy ordusunu da doyurur. Başbakanını, Cumhurbaşkanını da doyuran köydür. Aynı iştahla yemek yiyen kral da, fakir de köyden yetişene doyurur karnını. Köy ya da köyün. Adına yüksek okul kurulmuş, bu okullardan yetişmiş öğretmenler öğrencilerine hep fazlasını, daha fazlasını vermek için eğitim görmüşler. Ben yoktum o zaman ama bu adı duyduğumda içim hep ürperir. Köy enstitüleri. Öğretmenler yetişmiş bu okullardan ağaç yetiştirmeyi, duvar örmeyi, koyun kuzu yetiştirmeyi, marangozluğu öğrenip, dahası hayatın tüm gereksinimlerini öğrenip mezun oluyorlarmış. Bu birikimleri de bana da öğreteceklerdi. Bense öğrenip benden sonra gelen nesile öğretecektim. Belki de kendi köyümde bir öğretmen olacaktım. Babam anlatırdı. Ondan duydum. Bu okulları kapatmışlar. İmam hatipleri açmışlar. Bilmiyorum neden. Şimdi bu okullara yetişen köylerde aç karnına hatim indiriyorlarmış. Koyun, kuzu, meyve, sebze gökten inecekmiş. Bekliyorlar. Gökyüzünden yakında buğday, arpa yağacak. Açalım ellerimizi. O günlerin, o okulların özlemini duyarak. <clears throat> Yıl 70'li yıllar. Henüz ilkokula gidiyorum. Köy odamız var. Bu odada köyün genci, yaşlısı akşamları toplanır. Havadan, sudan, köydeki olup bitenlerden derin sohbete dalarlar her akşam.
O zamandan hatırımda kalan 3 resim hiç çıkmaz aklımdan. Baş tarafta Atatürk'ün resmi ve duvarda asılı olan büstü. Onun hemen yanında altı okun bulunduğu resim ve Ecevit'in portresi. Bir de pencere kenarında üst üste yığılmış Cumhuriyet gazeteleri. Ben okumayı Cumhuriyet Gazetesi'yle başladım ve öğrendim. O gün bugündür hala okuyorum bu gazeteyi. <clears throat> 70'li yıllar. Ecevit hükümeti, Demirel hükümeti, askeri darbeler. İnişli çıkışlı günler, ülke bir kaos içerisinde. Yine de bu kaosun, bu zor günler içinde her şeyin bir ağırlığı vardı. 74 yılında yapılan Kıbrıs'ta yapılan barış harekatının ağırlığı ve alınan karar her liderin alacağı bir karar değildi. Severim sevmem her zaman muhalefet olduğum Demirel'in de bir ağırlığı vardı. Daha sonra da gelen askeri darbede zaten çok ağırdı sevgili seyircilerim. Darbe yükünün altında ezilen duran Türkiye 80'li yılların başında Özal'la tanıştı. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Önce cebimizdeki para ağırlığını yitirdi. Sosyal ve kültürel anlayışımız bir bir yok olmaya başladı. Devlet ve hükümet kurumları yozlaştı, bir bir ağırlığını kaybetti. Devletin memuru rüşvetin verdiği hafiflikle, aşağılıkla ayakta durabildi. Polisi, memuru, hatta öğretmeni işini rüşvetle bildi ve bir gün geçtikçe kendi ağırlığını yitirdi. Bunun sonunda devlet ağırlığını yitirdi, itibarını yitirdi. 90'lı yılların başında silkindik, uyanır gibi olduk. İhtiyar delikanlı Ecevit tekrar sahneye çıktı. Cumhuriyet tarihinden miras kalan devletin ve hükümetin ağırlığını tekrar hisseder olduk o zaman.
Bu dönemde ekonomik istikrar sağlanmasa da Cılız Ecevit hükümetinin ülkeye kazandırdığı bir büyük ve bilgi hukuk adamı, çalışkan bir cumhurbaşkanımız oldu. Ahmet Necdet Sezer'in ağırlığını 7 yıl boyunca hissettik. Öyle ki bütün önüne gelen hükümet kararlarını satırı satırına okuyup Cumhuriyet değerlerine sahip çıkıp öyle imzaladı ya da veto etti. <clears throat> Geldik 2000'li yıllara. <clears throat> Ortada devlet olarak bir cumhurbaşkanı, bir de ordumuz vardı. Bir tarafta %45 sahtekarlıkla oy almış bir hükümet ve onun oluşturduğu kabine. Meclisteki hükümet milletvekilinin çoğunluğuyla sabıkalı ve dokunulmazlık zırhı altında mecliste oturuyorlar. Başbakan dersen aynı bir kabadayı. Daha ilk günlerinde halkın içinde tok adımlarla yürüyor ve vatandaşa ilk sözü ananı al da git diyor. Bu sözden sonra başbakanı teraziye koy ve tart. Ağırlığı tezek yığınını geçmez. Her geçen günde gerek içte gerekse dışta ağırlığını, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nin ağırlığını yok ediyor. Afrika'da safariye çıkıyor, Avrupa dönüşü üstü açık arabaya binip kömür ve pirinç dağıtarak oy aldığı seçmenini selamlıyor. Şimdi de Kafkasya'da vodkaya karşı limona tokuşturuyor Moskova'da. Hani görüldüğü kadarıyla Moskova'da eve gelmiş misafir kovulmaz misal ağırlanıp Türkiye Başbakanı. Ne demek bu? Sen misafirsin ama gözümde bir hiçsin diyor Rusya Hükümet Başkanı, Türkiye Hükümet Başkanı. Bugün veya dün bir ülke demek hükümetiyle, medyasıyla, sanatçısıyla, sporcusuyla, dışarıda itibarı olan, ağırlığı olan bir avuç insanıyla, Küba'ya, onuruyla, devlet başkanlarıyla, sanatçısıyla, sporcusuyla dimdik ayakta ve dünya üzerinde ağırlığı olan devletler bunlar. Hepsi değil ama sporcumuz tarikatçı, medyamız çoğu satılık, sanatçımız yalaka, memurumuz, polisimiz, bürokratımızı kimse takmıyor. Cumhurbaşkanları meclisin noteri. Dahası oturduğu koltuğa yakışmayan ülkenin başkentini bypass edip yabancı konuklarını İstanbul'da ağırlayacak kadar cürete sahip bir cumhurbaşkanı. Kala kala şimdilik elimizde kalmış CHP ve onun genel başkanı Sayın Deniz Baykal. Bilmem ne kadar doğru halkta güya Balkay'a inat CHP'ye oy vermiyormuş. Olsun, vermesinler.
Var mı adamın, Baykal'ın yani, bir yolsuzluğu, var mı Cumhuriyet'in temel değerlerine sözü, var mı bir yanlış iş? Dostlar, sözümün sonunda şununla bağlamak istiyorum. Avrupa'da yaşıyorum, gözüm kulağım ise Türkiye'de. Türkiye'mde aradığım bir itibar ve ağırlık, elimde şu an tuttuğum bir kalemim, bir de haftalık okuduğum ağır mı ağır Cumhuriyet Gazetem. Korkuyorum. Ya bir gün Cumhuriyet de ağırlığını yitirirse? İşte geldik o günlere. Cumhuriyet de ağırlığını yitiriyor. Andımız kalktı ve öğretmenlerimiz başına türban takarak. Bu son iki kelimem bu yazdıklarımdan 8 sene sonraki eklediğim sözlerdir. Andımız kalktı ve öğretmenlerimiz başına türban takarak okula giriyorlar. Laiklik elden gitti sevgili dostlar. Laiklik de gitti. Hoşça kalın. İyi akşamlar.